Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolu sevgiler. Ben dexo, nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni redeem kodları vereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Şöyle bir profilimi göstereceğim. Arkadaşlar hepiniz arkadaş isteği atabilirsiniz. Klanımız kuruldu. Herkes katılabilir klana. Birazdan I D'miz lazım olacak. Ben şimdiden buradan gelip kopyaladım. Profilinizden I D'nizi kopyalayın. I D'mi ekranda gördüğünüz zaten bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Sizlerle oynayıp eğlenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şuradan istekleri de kabul edelim. Kabul edelim. Tamam, istekleri de kabul ettik. Bu şekilde arkadaşlar hepinizin isteğini kabul ediyorum ve sizlerle beraber oynamaya çalışıyorum. Dediğim gibi yakın zamanda turnuvalarımız başlayacak. U C ödüllü olacak hepsi arkadaşlar. Onun haricinde scrimlere geleceğiz. Bir tane e, çok sağlam ekip kurmaya çalışacağım. Herkes I D'sini ve K D'sini yorumlara yazarsa çok sevinirim. Güzel bir ekip kurup güzel yerlere gelmeyi herkes istiyor arkadaşlar. Her neyse, şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Lafı uzatmayacağım. Tarayıcınıza redeem code pubg yazıp siteye ulaşabilirsiniz. Teliften dolayı açıklamaya link koyamayacağım maalesef. Kusura bakmayın. Dediğim gibi tarayıcınıza redeem code pubg mobile yazıp ilk çıkan veya ikinci sıradaki pubg mobile sitesine giriş yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, sizden gelen kodları denemeye devam ediyoruz. İlk kodumuzu hemen hızlı bir şekilde vereceğim. Karakter kimliği olan yere az önce I D'mizi kopyalamıştık. Buraya I D'mizi yapıştıracağız. Eğer biliyorsanız siz kendiniz yazın. Ödeme kodu olan yere redeem kodları vereceğim. Doğrulama kısmında her redeem kodda yenilemeyi unutmayın ki hata vermesin. Onun haricinde yorumlarda bir şey gördüm. Ekrandan gözükmüyor. Abi ekrana da ayrıyeten yazarsan diye bir yorum gelmişti. Ekrana da tek tek redeem kodları koyacağım arkadaşlar. Oradan kolaylıkla alabilirsiniz. Şimdi ilk ödeme kodumuzu deneyelim. Bu sizlerden gelen bir tane redeem kod. Dediğim gibi sizler de bildiğiniz redeem kodları yazmayı unutmayın. C N J S, hatta sesli de söyleyeyim, ekrana koymayı unutursam sesli bir şekilde alabilirsiniz. C F F C Z <clears throat> altmış dört P. Kodumuz C N J S, kodumuz C N J E Z G F F C Z altmış dört P. Birinci redeem kodumuz bu. Doğrulama kodumuzu yeniledik. yirmi altı seksen beş tazmin etmek dedim. Doğrulama kodu hatası verdi. Doğrulama kodunu yenileyelim. sıfır sekiz seksen dört. Bu şekilde hata verirse doğrulama kodunu yenileyip tekrar deneyin. Ve redeem kodları doğru yazdığınızdan emin olun. Tazmin etmek, ödeme kodu kullanıldı diyor. Birinci redeem kodumuz aktif arkadaşlar. Bu redeem kodu kullanıp ödülünüzü alabilirsiniz diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci redeem kodumuza geçeceğim. İkinci redeem kodumuz ise gene bir yorumlardan gelmişti. Bunu da deneyeceğim. beş F G on D otuz üç beş F Y on D otuz üç ekrana da koyacağım. Garanti olsun diye de buradan söylüyorum arkadaşlar. elli beş sıfır iki doğrulama kodumuz. Tazmin etmek dedim. Geçersiz ödeme kodu veya karakter kimliği dedi. Bu kodumuz maalesef ki geçersizmiş. Şimdi Ramazan özel bir tane redeem kodumuz var. Bunu deneyeceğiz. Umarım bu kodumuz çalışır. Yeni kodlarda güncellemeden sonra gelecek ayın on ikisinde de yepyeni bir redeem kod videosu tekrardan gelecek. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Ra Ramazan mübarek. Bu şekilde yazdık arkadaşlar. Ramazan mübarek. yetmiş yedi altmış sekiz. Yanlış yazdım, altmış sekiz. Tazmin etmek. Geçersiz ödeme kodu ve karakter kimliği dedi. Bu kodumuz da maalesef geçersiz arkadaşlar. Şimdi bir diğer kodumuza geçiyoruz. Bu kodumuz çalışıyor olması lazım. P M G iki bin yirmi üç, P M G C iki bin yirmi üç. Doğrulama kodunu yeniledim. seksen üç otuz sekiz. Tazmin etmek dedim. Ve bu kodumuz da çalışıyor arkadaşlar. Bu kodumuzu da kullanıp setinizi, ödülünüzü alabilirsiniz diyorum. Şimdi bir diğer kodumuzu geçeceğiz arkadaşlar. E, denildiğine göre yükseltilebilir M G üç veriyormuş. Bunu da yorumlarda gördüm. Tekrardan bunu da deneyelim. P U B G M şanslı. P U B G'm şanslı yani. elli dokuz altmış dokuz. Tazmin etmek. Geçersiz ödeme kodu veya karakter kimliği dedi arkadaşlar. Şimdi bir diğer kodumuza geçelim. Son kodumuz da bu arkadaşlar. Bu kodumuzdan çalışıyor olması lazım. Ödeme kodu kısmına geldim. C N J S G F M N Z yirmi yedi Q J. Kodumuz bu. yetmiş dokuz sıfır beş. Tazmin etmek dedim. Yanlış mı yazdım? C N J S. Şu kısmı yanlış yazmışım. Düzeltiyorum. Doğrulama kodunu yeniledim. on dokuz seksen altı tazmin etmek. Geçersiz ödeme kodu veya karakter kimliği dedi. Kodu doğru yazdığımdan eminim. Maalesef bu kodumuz da geçersizmiş arkadaşlar. Kodlarımız şimdi buraya kadardı. Oyunumuza girip ödüllerimizi toplayabiliriz. Dilerseniz oyunumuza geçelim. Let's go. Agalarım oyunumuza giriş yaptık. Ödüllerinizi kullandıktan sonra gelip buradan mesaj kutunuzu kontrol edip ödüllerinizi almanız yeterli olacaktır. Bu şekilde sizlere set veriyor ve onun harici silah desenleri falan veriyor. Ödüllerinizi yani bu şekilde kısacası toplayabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da umarım beğenirsiniz. Agalarım aktif bildiğiniz redeem kodlar varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Onları da videoda deneriz. Ee, dilerseniz lafı uzatmadan videoyu sonlandırmak istiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz.